Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar 21 ve 27 Haziran haftasındayız. Bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter'in Güneş'le güzel bir açısı var. Elbette ki size etkisi dostane olacaktır. Bilhassa yaşanan yer, evle, yerleşim yeriyle ilgili konular, parasal konular. Çünkü pazartesi günü Güneş Yengeç burcuna geçiyor ve Venüs de orada. Biraz daha sizin ödemelerle böyle ortaklı paylaşılan durumlarla ilgili mesela miras olur, evraklı diğer işler, işte devlet dairelerinde belki başka işte vergi, sigorta vesaire gibi durumlarınız olabilir. Buralarda fırsatlar veya hayatı biraz daha kolaylaştıran durumlar ya da kişilerle karşılaşabilirsiniz. Onun dışında ikinci güzel açımız da tabii ki haftanın ilk günü gerçekleşiyor. Venüs ve Neptün arasındaki kesinlikle aşktır aslında adı. Romantizmdir, duygusal anlamda bir yükseliştir. Evet, size kare yapıyor olabilir ama yine de çok duygusal ve çok hassas olabilirsiniz. Çok iyi algılayabilirsiniz bu açıyı. Yani size direkt kare yaptığı için tabii derecesel olarak açı alıyorsanız çalışıyor burası. Ve onun dışında Mars Aslan Burcu'nda seyahatini sürdürüyor hafta boyunca. 9. ev konularınızda bazı sıkıntılar olabilir. Mesela işte bir gönderiniz vardır, kargonuz, paketiniz vardır, uzun seyahatiniz vardır. Buralarda bazı sıkıntılar, zorluklar yaşatabilir. Tabii Merkür Retrosu bitti ve sizin 7. evinizdeydi. Belki ortaklık, evlilik gibi böyle ortak yaptığınız, paylaştığınız alanlarda kişilerle mevcut sorunlarınız artık daha normale dönebilir. Orada gündeminize gelen konuları çözmüş, artık nihai sonuca ulaştırmışsanız eğer, bundan sonra orada bir farkındalık oluşmuş olabilir hayatınızda, ilişkinizle ilgili. Çarşamba ve Perşembe günü sizin için önemli olabilir. Çünkü Ay sizin burcunuza, Yay burcuna geçecek ve bu alanda da sizin için önemli bazı fikirler mesela oluşturabilir. Bir de para evinizde bir dolunay gerçekleşeceği için ayın 24'ünde bu dolunayla birlikte de maddi anlamdaki kaynaklarınızda bazı yenilikler, bir gelişme, bir artış da söz konusu olabilir sevgili yaylar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.